Oto yıkamacılara para ödemeye son. Artık aracınızı kendi evinizde dakikalar içinde profesyonelce yıkayabilirsiniz. 25 bar basınçlı Starel oto yıkama makinesi. Yüksek basınç, derin temizlik. Kuş pisliği, çamur, toz, lekeler hepsi saniyeler içinde yok olur. Az su, maksimum temizlik. Hortum derdi yok, su israfı yok. Kovaya daldır, tuşa bas, tertemiz. Hem paradan hem zamandan tasarruf edin. Çok amaçlı kullanım. Aracınızı yıkayın, bahçenizi sulayın, balkon, ev dışı veya teras temizliğinde kullanın. Güçlü, dayanıklı, ekonomik. Starel'in turbo basınç teknolojisiyle profesyonel yıkama performansını evinize taşıyın. Sadece 4-5 yıkamada parasını çıkarır. Yıllarca gönül rahatlığıyla kullanın. Köpük özelliğiyle parlak sonuç. Köpük kabına şampuanı ekleyin. Tabancayı takın ve profesyonel oto kuaför kalitesinde köpüklü oto yıkamanın tadını çıkarın. Kurulum çok kolay. Hortumu tabancaya takın, diğer ucu kovaya bırakın. Köpük kabını bağlayın, tuşa basın ve farkı görün. 2400 lira yerine kargo dahil sadece 1999 lira. Üstelik yanında 300 lira değerinde mikrofiber oto yıkama eldiveni bedava. Hem de kapıda ödeme kolaylığıyla. Nakit ya da kredi kartıyla ödeme. 0212 233 36 36'dan hemen şimdi arayın. Starel basınçlı oto yıkama makinesi, aksesuarları ve 45 dakika kullanım imkanı veren 2 adet Lion bataryası ile birlikte özel çantasında kapınıza kadar gelsin. Aracınızı, evinizi, bahçenizi pırıl pırıl yapmanın en kolay yolu. Starel basınçlı oto yıkama makinesi.